Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, mahur bebeğimin e, bedenine başladım. Bacaklarını tarif etmiştim en son. Şimdi e, yirmi beş burada, en son yirmi beş burada e, sık iğnemiz vardı. E, eklerken e, bir e, zincir dahi çekmeden, e, hatta bir zincir çekebilirsiniz. E, orta, ortalayıp bacakları birbirine ekliyoruz. E, daha sonra e, çevresini dönüyoruz. yirmi beş buradan, yirmi beş buradan, bir de ortadan bataraktan, yani yirmi beş, elli, elli iki e, sık iğne oluyor. Daha sonra dört sıra burayı düz bir şekilde örüyoruz. Daha sonra sekiz tek bir eksit yaparak dönüyoruz. Daha sonra iki sıra düz örüyoruz. Daha sonra yedi tek bir eksit, iki sıra düz. Daha sonra altı tek bir eksit, iki sıra düz. Daha sonra beş tek bir eksit yapıyoruz. Sonra şurası e, şu ilmeler kalıyor. Burayı da bel bölümünü örüyoruz. Kaç sıra ördüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sırada e, bel bölümünü yaptım. Daha sonra e, biraz arttırma yapmak istedim arkadaşlar. Arttırmada da üç tek bir arttır yaparak devam ettim. Şimdi birkaç sıra e, üç tek bir arttır olarak devam edeceğiz. Evet, ikinci sıra olarak e, dönüyorum. Hepsine tek batarak. E, eğer unutmadıysanız ben e, bu bebekte şöyle tersten alıyordum e, ipimi tığın üzerine. Bu şekilde yapıyordum. Şimdi bu belden sonra burayı arttırmamdaki sebep göğüs bölümü. Hani birazcık daha geniş olsun. Kollara eklenecek. Şöyle gördüğünüz gibi gayet düzgün bir vücut yapısı oldu bebeğimizin. Biraz da büyük bir bebek oluyor. Uzun boylu bir bebek.
Yapmak isteyenler için. Tabii bacak boyunu e, kısaltıp e, daha küçük bir bebekte yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. E, bebeğin boyu uzun olunca da e, kameraya sığmıyor. üç dört sıra kadar böyle arttırdıktan sonra örmeyi düşünüyorum.
Hocam çok kanaması var değil mi? Ama hani doğuma doğru kadar değil. Yani olsa nefes alıyor. Durum istemiyor. Hala aramıyor. Hocam beklemekten başka çaremiz yok. Ama iyileşecek mi bilmiyorum. Belli olur sonuçtan gelecek yok.
Evet, şu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar beden boyunu, kol boyunu hepsini kendi e, e, zevkinize göre de yapabilirsiniz. Ben belli bir sayı kullanmıyorum. Söylediğim gibi. Yani biraz matematik işi, evet. Yani biraz da e, göze bağlı, hayal gücüne bağlı. Evet arkadaşlar. dört beş sıra kadar e, düz ördük. Arttırdıktan sonra şimdi kollarını ekleyelim yavaş yavaş. Diğer bebeklerde olduğu gibi şöyle ikiye katlayıp peş peşe üç sık iğne ile monte ediyoruz. Evet, üç tane sık iğne ile monte ettim. Şimdi düz örüyoruz. Diğer kola kadar.
Şöyle
Bilmiyorsunuz.
bir tane daha örüp şöyle şöyle bunu da ortalayıp yine üç tane şöyle bir bedenden bir koldan ekledik.
Ne alakası var? Ben biliyorum o zaman ne yapacağımı. Yani bu çocuk da anla.
Burayı düz bir şekilde örüyoruz. Şimdi düz bir şekilde bu çevreyle, yani kolun çevresiyle hepsini düz bir şekilde öreceğiz. İlk başta üç tane sık iğne ile bağlamış oluyoruz.
Doktor Ali Vefalı, sizi uzun süredir takip ediyoruz. Mesleğe başladığınızdan beri birçok hayat kurtardınız. Genç yaşınıza rağmen literatüre katkıda bulundunuz.
Şöyle bakın.
Birçok eksiğinizin olduğu da aşikar.
En başta iletişim. Sonra artık kronik hale gelmiş bir disiplin sorununuz var. Hakkınızda davalar açılmış, işe duygularınızı çok fazla karıştırıyorsunuz. Bunlar büyük eksiklikler.
Şu şekilde teker teker
Bizim onları en kısa sürede gidereceğimize inancımız tam.
dönüyoruz.
Doktor Ali Vefalı, başvurunuzu onaylıyoruz. Artık uzman bir cerrahsınız.
Şu şekilde geçiş yapıyoruz. İlk kolumuzu
Arkadaşım anlamıyor musun? Doktorlar zaten hastayla ilgileniyor. Git, git buradan. Burada yerin yok. Kafasından sokmadılar beni bu hastaneye. Olmaz dediler. Herkes karşı çıktı.
Evet, burada da böyle ekliyoruz.
Sonra biri bana inandı. Teşekkür ederim hocam. Sizin sayenizde.
Bakın arkadaşlar, şu şekilde oluyor.
Pardon hocam.
Mahir Hoca buna bakacak.
Şuraya kadar e, düz bir şekilde yine geleceğiz.
Hepimize bir değişti. Eğer burada olsaydı seninle çok gurur duyardı. Çok rahatlattı.
Arkadaşlar burası birkaç çeşit yapılabiliyor. Önce e, şöyle yapmayı düşünüyorum.
Hayır hocam. Siz
Şuradan şu şuralar bitene kadar, şuradaki sık iğneler bitene kadar
Burada çalışmaya çalışıyor.
bir şuradan bir buradan alıp eksiltme yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, bir gövdeden
Siz olmasanız hiçbir şey yapamazdım.
bir koldan eksiltme yapıyoruz. Kolun etrafını dolanıyoruz.
Siz olmadan Bak sana ne aldım. Gelsene. Hani bana doktor olacaksın diyordun ya.
Bakın yine bitiş, diğer taraftan bitiş noktasına geliyoruz.
Şimdi artık olmuyor.
Bir koldan bir gövdeden alıp eksiltme yapıyoruz.
Çünkü sen aramızdaki en akıllısı. Doktor olacaksın sen. Tamam mı? İleride bana bir şey olursa sen de olacaksın. Söz mü?
Düz bir şekilde örüyorum. Bir gövdeden bir koldan eksiltiyorum. Yine çevresini dolaşıyorum.
İftardan sonra sevdiğin servanın kapına kadar gelmesinin keyfi bambaşka. Trendyol'a gel, süpermarket ürünlerinde Ramazan'a özel fırsatları yakala. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Anneler gününde acaba ne yapsak?
Anne, yemek yapalım. Yemek değil de resim yapalım. Nasıl fikir? Yahu biz normalde ne yapıyoruz? E o zaman annelere büyük bir sofra kuralım.
Bakın dolaşıyoruz.
Mayıs'a kadar nokta com nokta tr, yüksek gidiyor,
Şimdi ne yapıyoruz? Bir koldan
nokta com ve Trendyol harcamalarınızda dört puan hediye.
bir gövdeden alıp eksiltme yapıyoruz.
dört anneniz için babalardan süper.
Yani bu şekilde yaparak bu kolu sıfırlayıp buradaki e, sık iğneleri düz bir şekilde olmasını sağlıyoruz. Sıfırlandıktan sonra
More considerate about our future. I want my generation to enjoy
boynunu ayarlayacağız.
by being a superhero and a superstar. Because I can save the planet. A kid's yes can change the future. Have a passage something a song about.
Arkadaşlar ördükçe
Neyse ki Yapı Kredi var. Yapı Kredi uygun yatırım paketlerinden işlem kısa sürede ödemeleri sunan akıllı borçlarına kadar birçok yatırım seçeneği var.
içine elyaf dolduruyoruz. Bakın bedeni de uzamaya başlıyor.
Yapı Kredi sınırları kaldırmış.
İnce bir bel, göğüs bölümü. İnşallah güzel de bir elbise ördük mü ona? Gayet güzel bir bebek olacaktır. Bakın örmeye devam ediyoruz. Eksiltmemizi yapıyoruz.
Burada da eksiltmemizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde de yapılıyor. Bir de yani sadece buralardan değil, birkaç sıra düz örüldükten sonra diyelim sekiz tek bir eksilt, yedi tek bir eksilt, altı tek bir eksilt, öyle yapılarak en son işte boyun bölümüne geliniyor. Ama benim böyle daha çok hoşuma gidiyor. Bakın şöyle aralık oluyor ördükçe kolu, kolu da uzamış oluyor. Ben çok elyaf koymuyorum buralarına. Çok fazla şöyle durmasın diye. Artık sığmıyoruz kameranın alanına. Evet, eksiltiyoruz. Zaten iki ilmek falan kaldı. Yani iki sık iğne falan kaldı yukarıda. Şimdi ben de öbür türlü eksiltmeye başlayacağım. Diğer taraftan da eksilteyim. Diğer koldan eksiltiyoruz. İki sık iğnemiz kalmıştı tepede. Ee, daha sonra eksiltmemizi yapıyoruz. Evet. Şimdi yedi tek bir eksilt yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir eksilt.
bir, iki, üç,
Bütün
dört, beş, altı, yedi, yedi tek, bir eksit, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tek, bir eksit. Şimdi altı tek, bir eksit, bir, iki, üç, dört, beş, altı tek, bir eksit, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir eksit. Bakın boyun bölümüne doğru gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir eksit. Şimdi beş tek, bir eksit, beş tek, bir çift,
Sen bana bakan bir genç. Ben artık rica etsin. Sen hemen bu yana benim kahvemi çekip getir. Bırak da biraz olsun sen de onun kahvesi. Bu bahsi vermek için bu kadar zahmet çekmeseydiniz.
bir, iki, üç, dört, beş tek,
Sizin Gülce bebeğinize layık bir damat bulamayacağım. Suçum değil.
Ahmetcan,
Bir eksit.
Ondan sonra şöyle bir söylese, ta Hemedan'dan buraya.
Ve <clears throat> evet arkadaşlar, on iki sık iğne kalana kadar
Ben oralarda, Hemedan'da nefes alamazdım.
eksilttik. Şimdi boynunu örüyoruz. Eksiltme yapmıyoruz artık.
Söylediklerim de, söylediklerim size malumdur. Allah alem. Yani dersin ki, benimle birlikte yola çıkan kardeşlerim yoldan çıktılar, ben onlara mani olamadım.
Şu şekilde.
Bak Ahmetcan, bizim yolumuz hakikat yoludur. El doğrudur. Lakin bizim yolumuz Cenab-ı Allah'ın yarattığı sırat köprüsü değildir.
Üçüncü sırayı örüyorum.
Bizim yolumuzdan
beş altı sıra, yine bu sizin kendi zevkinize kalmış.
diyen,
Düz bir şekilde örüp
yarın üç adım sonra geri
boynunu oluşturacağız. İçine de kablo koyacağım.
istikamet üzere olan kişi yarın Allah muhafaza sapkınlığa düşecektir. Ahmetcan,
Yukarı doğru biraz tabii zorlanıyoruz.
hakikati buldurmanın ruhsatı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e dahi verilmemiştir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde hakikate, hidayete yalnızca ben buyurunca biz de onun toprağını aralarımıza secde izi bırakalım ki kıldığımız namazın feyzinden, bereketinden, huzurundan o da istifade etsin. Hadi Bismillah.
Evet, boynunu uzatıyoruz böyle.
Sen hep böyle kaçak göçek bir yerlere çekilip ağlardın. Ama olmaz ki bu işler böyle.
Hayır söylemem. Artık kendi
Arkadaşlar içine şöyle elektrik kablosu geçirdim.
Merhamet duygusunu alalım.
E, bantladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra boynunu ördüm.
Aslında ama
Şöyle. Şöyle bu belinin başlangıcından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Kim böyle bir şey yapabilir?
on sekiz sıra oluyor. Ondan sonra boynu oluyor. Şöyle e, bir vücudu oldu. Daha saçlarının hepsini takmadım bebeğin. E, taktıktan sonra şöyle geçirip şöyle e, bir kafadan bir boyundan dikilecek arkadaşlar. Sonra üzerine kıyafeti olacak. Saçları. E, yani şimdilik e, bu kadar. Yani kolları, evet kollarını ne kadar ördüğümü söylemedim. Bileğinden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş sırada kollarını örüyoruz. Dediğim gibi eklerken buraları bakın boş bıraktım. Ee, içine elyaf koymadım. Sadece beden bölümünü doldurdum arkadaşlar. Evet. Şöyle şöyle geçirip ondan sonra iğneyle beraber dikeceğiz arkadaşlar. Ee, şu an bunu yapmıyorum. Çünkü kamera karşısında biraz zor olacak. Bebeğin boyu da uzun zaten. Yani arkadaşlar siz saçlarını kıvırcık da yapabilirsiniz. Benim gibi düz de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. İnşallah diğer videoda e, bebeğin elbisesi, işte ayakkabısı, aksesuarlarıyla e, bir video yaparım. İnşallah. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı ve arkadaşlarınıza e, e, önermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.